Dün inanılmaz bir fragman izledik ve biliyorsunuz ki sizinle de fragmana verdiğimiz tepki videosunu paylaştık. Ama şok içinde olduğumuz için bazı detayları atlamış olabiliriz diye sizinle daha detaylı bir video paylaşacağımı söylemiştim. Şimdi onun sırası geldi çünkü konuşacağımız çok fazla şey var.
Tell me his name again.
Thanos.
Her şeyden önce ben bu fragmanda Gamora'nın küçüklüğünü görmemizle ilgili konuya başlamak istiyorum. Çünkü onun küçücük elini izlememiz bile bize çok şey anlatıyor. Thanos bir savaş ganimeti gibi evlat edindiği çocukları birer birer savaşçı olarak yetiştirmeyi mantıklı bulan biri olsa da çizgi romanlarda Gamora'ya karşı büyük bir sevgisi olduğunu görmüştük. Dolayısıyla Gamora bize Thanos'la ilgili bilgiler verirken bir yandan da dramatik bir yan hikayenin bizi beklediğini hissedebiliyoruz. Ama bunu küçümsemeyin çünkü bu yolun ruh taşına giden bir yol olması gibi bir ihtimalimiz var. Fragmanda Gamora'yı dinleyen kişinin Tony Stark olduğunu gösterseler de Gamora büyük ihtimalle bunları gemilerine tesadüfen gelen Thor'a anlatıyor olmalı. Çünkü Thor Thanos'la tahminen az önce tanıştı. Fragmandaki birçok sahne bize Thor ve Loki'nin olduğu Asgard gemisinin baskına uğrayacağını gösteriyor ve Thanos önce Loki'den Tesseract'ı alıp sonra da uzay taşıyla gemiyi parçalayıp gitmiş bile olabilir. Bununla birlikte Thanos'un ele geçirdiği ikinci sonsuzluk taşını görmüş olacağız. Çünkü farkındaysanız güç taşını zaten eldivenine takmış bile. Geçtiğimiz hafta Thanos'un neden evrenin en zeki ve en tehlikeli varlıklardan biri olduğunu filmin ilk 5 dakikasında anlayacağımızı açıklamışlardı zaten. Yani büyük ihtimalle önce güç taşını almak için Xandar gezegenine saldıracak, sonra da Loki'deki uzay taşını almak için Asgard gemisini basacaklar. Tabii bu Loki'yi son görüşümüz mü olur onu bilmiyorum. Dolayısıyla Gamora'nın Thanos'un bir parmak şıklatmasıyla evrenin yarısını yok etmek istediğini anlatacak. Ama bunun da çizgi romanda yaşananlara bir gönderme olması çok güzel bir detay. Bunun için sonsuzluk taşlarına ihtiyacı var ve Tony Stark bunu engellemek için ne yapacaklarını planlamaya başlamış bile. Madem bu sonsuzluk taşları bizde ve madem biz dünyanın en güçlü kahramanlarıyız, o zaman Thanos geldiğinde hazırlıklı olmalıyız. Ve Vision'ı yem olarak kullanabiliriz. Dikkat ettiyseniz herkes hem Thanos'a hem de sonsuzluk taşlarının neler olduğuna hızlıca hakim olacaklar gibi görünüyor. Çünkü bence Doctor Strange hepsini mabedinde toplayıp plan yapmak isteyecek. Hatırlıyorsanız Marvel'ın bu film için yayınladığı çizgi romanı size geçen gün anlattım. Ve burada Doctor Strange'in taşlarla ilgili tüm bilgilere eriştiğini görmüştük. Hatta Thor Ragnarok filminde dünyaya iki Asgardlı'nın geldiğini görünce hemen ne istediklerini anlamak için müdahale etmişti. Ve şimdi de hem galaksinin koruyucularını hem Tony Stark'ı hem de gökyüzünden düşen Hulk'ı ayrı ayrı portallar açarak kendi evinde toplayacaktır. Sonsuzluk Eldiveni çizgi romanında Silver Surfer'ın gökyüzünden düştüğünü ve Thanos'la ilgili onu uyardığını görmüştük.
Ve Strange herkesi toplamak için geçitler açmıştı. Yani Doctor Strange'i filmde farklı karakterlerle de olsa aynı amaç için kullanabilirler. Ki Doctor Strange'in tüm ekibe uzayda nefes almalarını sağlayan bir büyü yaptığını da söylemek isterim. Çünkü fragmanlar bize herkesin başka bir gezegende nasıl nefes alabileceğini anlatmıyor ama bu da önemli sorunlardan biri aslında. Diğer önemli sorun da yayınlanan fragmanlarda ve yeni posterde Thanos'u hep iki sonsuzluk taşıyla görmemiz ama ben gerçekten de bütün filmin bu iki taşla geçeceğine inanmıyorum. Hatta Thanos'un eldivenindeki taşları silmiş bile olabilirler çünkü bunu daha önce de yapmışlardı. Mesela Thor Ragnarok fragmanında Thor'u gözlerinden şimşekler çıkarken görmüştük ama filme gidince Thor'un bu sahnede tek gözlü olduğunu görmüştük. Dolayısıyla mesela şu sahnede belki de zaman taşı veya güç taşı da eldiveninde olabilir ki geçen hafta koleksiyoncuyu ziyaret ettiği bir sahnede yayınladılar.
The Reality Stone. Where's the stone?
Today, he pays for the deaths of my wife and daughter.
Not even you would surrender something so precious.
I didn't know what it was. Not yet, not yet, not yet.
Kaptan Amerika ile olan sahneye geri dönersek, dünkü tepki videosunu izleyenler bu kısımda resmen çıldırdığımızı görmüştür diye düşünüyorum. Kaptan Amerika'nın Thanos'a nasıl karşı koyduğunu bizim şaşırmamız bir yana, Thanos'un da şaşırması harikaydı ama bunun tam olarak nasıl olduğunu da bilmiyoruz. Sonuçta Kaptan Amerika sonsuzluk taşıyla 1940'larda tanışmış biri ve onunla uzun süre okyanusta zaman geçirdi. Ama bu sahnede canımı sıkan bir detay var. Steve Rogers Thanos'a karşı koyarken sadece bir kolunda kalkan olduğunu görüyorsunuz. Ama bir saniye sonra sağ kolunda da kalkan beliriyor ve ben bunun bir çekim hatası olduğunu zannetmiyorum. Ya karelerin sıralamasını farklı koymak istediler ya da Kaptan Amerika'nın kollarının bükülüp parçalanmasını görmemizi istemiyorlar. Biliyorum pat diye söylemem hoş olmadı. Aslında onun bu sahnede öleceğini düşünmüyorum. Ya da ölmesini istemiyorum diyelim ve bu konuyu burada kapatalım. Bu arada biliyorsunuz bir de herkes Kaptan Amerika'nın gözünün sarı olduğunu konuşuyor. Acaba işte ruh taşı Kaptan Amerika'da mı diye. Ama ben onu şöyle düşünüyorum. Biliyorsunuz ki Vision şu an Wakanda'da ve önceki videoda Shuri'nin Bucky'nin zihnini temizlemek için yeni bir icat yaptığını anlatmıştım. Ve bu icat sayesinde Vision'ın alnındaki taşı ona zarar vermeden alabileceklerini önermiştim. Ve tam da tahmin ettiğimiz gibi Shuri'nin Vision'la ilgilenmesi çok yerinde oldu. Vision'daki taşı alnından alacak ve belki de acaba diyorum o Kaptan Amerika'nın kalkanına falan mı koyuldu da orada tam böyle Thanos'la savaşırken öyle bir sarı ışık çıktı da gözlerine vurdu.
Ne oldu?
Bu ne heyecan.
Olabilir ama. Çünkü şimdi fragmanda bize o efektleri göstermiyorlar ya.
Doğru söylüyorsun.
Ki ben mesela şey hiç takılmadım bu arada. Hani gözlerinin sarı olma detayına hiç takılmadım. Yani bana o saçma geldi ilk gördüğümde, işte maviymiş, sarıymış. Yani o tamamen ışık oyunu da olabilir. Ama yani gözleri sarı olmasa bile Vision'dan o taşı çıkaracaklar. Ona eminim gibi bir şey. Taşı Captain America'nın kalkanına falan bir yere koymuş olabilirler. Ki o da zihin taşı, yine ruh taşı değil. Bu arada ister istemez nereye baksam ölme ihtimali olanları görüyorum ve siz de biliyorsunuz ki bunların en başında Iron Man geliyor. Yeni zırhını bir roket gibi kullandığını gördük ve istediği şekle girecek zırhıyla filmdeki en havalı sahneler yine Tony Stark'ın olacak. Ama fragman bize bu zırhın da üzerinde paralandığını göstermekten çekinmemiş. Üstelik tam da bu sahnede Thanos'un umarım seni unutmazlar demesi Tony Stark'ın bize veda etmek zorunda kalacağını düşündürüyor ve hangi birini korumaya almak istediğimi bilmediğim bu fragmanın aslında beni duygusal olarak biraz yorduğunu söyleyebilirim. Ölme ihtimali olanları bir önceki videoda konuştuğumuz için tekrar üzerinden geçmiyorum şu an. O videoyu izleyebilirsiniz ama ben de siz de çok iyi biliyorsunuz ki Iron Man bu filmde ölecek.
<laughs> Ne diyorsun? Hayır.
Ama yanlışlıkla söyledim. Ölmesini istemiyorum. Gerçekten hiç istemiyorum. Ben zaten dün de söyledim. Kimse ölsün istemiyorum şu an. Geçiyorum. Bu arada Spider-Man'in yeni Iron Spider kostümüne daha da yakından bakma şansımız oldu ve kostüm gerçekten çok çok güzel görünüyor. Ama örümcek kollarını görmek için filmi beklemek istiyorum. Her şeyi açık etmelerine gerek yok. Zaten otobüsten fırlayıp önce maskesini giymesi, sonra da yarım yamalak bir şekilde olay yerine süzülmesi bence harika olmuş. Bunun gibi anları görmek bile şimdilik yeter demek isterdim. Ama fragmanın sonundaki şu aksiyon sahnesini izlerken gözlerimi ekrandan ayıramadığımı biliyorsunuz. Her şey harika görünüyor ve filmin iki ayrı aksiyon noktası da inanılmaz şekilde dolu geçeceğe benziyor. Bu arada Galaksinin Koruyucuları ve Tony Stark çizgi romanda da birlikte maceralara katılıyorlar ve aralarındaki muhabbetler harika olacağa benziyor. Ama ben daha çok Spider-Man'le Doctor Strange'e ayrıca zaman ayırmalarını çok sevdim.
I'm Peter, by the way.
Doctor Strange.
Oh, you're using your made-up names. Then I am Spider-Man.
Çünkü bu ikili neredeyse komşu sayılır ve Spider-Man'in birçok elzem durum için doktorun kapısını çaldığını bilmek bu sahneyi daha da keyifli kılıyor. Dolayısıyla bu dörtlü filmin en eğlenceli dakikalarını yaşatacaklar ve Titan'daki muazzam savaştan görüntüler izlemeye başladık bile. Thanos'un ay fırlattığı sahneyi hala bizimle paylaşmadılar ama bu felaket ortamı sanırım bu saldırının ardından yaşanacak olabilir. Her şeyin havada süzülmesi ama kahramanlarımızın ortalıkta koşturması da sanırım Doctor Strange'in o sırada zamanı yavaşlatmış olduğunu gösteriyor.
Bambaşka bir takıma geçecek olursak bu filmde Thor, Rocket ve Groot'u bolca birlikte göreceğiz. Ve buradaki sahnede de Şimşek Tanrımızın yeni arkadaşları eşliğinde yeni çekicini yeniden oluşturduğunu görüyorsunuz. Aslında görmüyorsunuz demem gerekiyor. Çünkü burada böyle bir minik CGI'lıklar olmuş sanki. Oradaki çekici saklamışlar. Zaten Thor'la ilgili çok fazla şey göstermek istemiyorlar ama bence biraz daha havalı sahneye ihtiyacı var. Ayrıca daha fazla sahneye ihtiyacı olan başka bir daha var. Benim yeşil devimi göstermiyorlar. Çok <laughs> sinirleniyorum. Ama bir şey söyleyeyim mi? Göstermemeleri de çok mantıklı. Çünkü ben onu Hulk olarak izlemek istiyorum ve Hulk'ın dönüştüğü yerdeki tek şey savaş alanı. Dolayısıyla çok fazla savaştan sahne göstermek demek olur bu deyip onları affediyorum. Bruce Banner son yıllarını uzayda geçirdiği için tekrar Hulk'a dönüşmek konusunda biraz sıkıntı çektiği için bu filmde yeni Hulkbuster zırhını giyen kişi o olacak. Ama şu sahneye bakarsanız o zırhın içinden son derece öfkeli bir şekilde çıkacağını tahmin edebilirsiniz. Ruh taşı konusuna dönersek bu taşın Titan olduğuna dair teorimizi sizinle paylaşmıştım. Ama ruh taşının ilginç yapısını filmde nasıl uygulayacaklarını henüz bilmiyorum. Yani bu taşla ilgili birçok teori var ve bunlardan en iyisi Thanos'un bu taşa ulaşmak için sevdiği birini kurban etmesiyle ilgili. Yani taşın kendini fiziken sunması için ruh dünyasıyla bir nevi alışverişe girmek gibi düşünün. Thanos'un bu filmdeki en sevdiği kişinin Gamora olduğunu düşünürsek ki fragmandaki detaylar bunu doğruluyor zaten. Thanos'un Gamora'yı Titan'a kaçıracağını da düşünebiliriz. Dolayısıyla Star-Lord ve arkadaşları bu yüzden Titan'a basıp gitmiş bile olabilirler. Bana sorarsanız Star-Lord ve Iron Man'in Titan'a gitmesi için bir kızın kaçırılmasına gerek yok. Bu laf dinlemeyen ikilinin taşa Thanos'tan önce ulaşmak için harekete geçmiş olmaları çok olası bir durum ve konu ruh olunca Doctor Strange'in de orada olması çok normal. Fragmanda Strange'i Ebony Maw'un korkunç saldırısı altında görmüşsünüzdür. Filmde bu adamın zihin kontrolü ve akıl oyunları sayesinde başta Doctor Strange olmak üzere birçok kişiyi kendi taraflarına çektiğini bile görebiliriz. Ama Dormammu'dan kurtulmuş bir adamın bunun da altından kalkacağını düşünüyorum. Sonuç olarak ben bıraksanız daha fazla konuşurum ama videonun da bir yerde bitmesi gerektiği düşünüyorum. O yüzden sizi önceki çektiğimiz videolara yönlendiriyorum. Çünkü biliyorsunuz ki ipuçları devam ediyor ve çizgi roman çekilişi de devam ediyor. O yüzden buradan böyle meteor yağmuru gibi yağan kartlara tıklarsanız çok mutlu olacağınızı düşünüyorum. Çünkü içerisinde muazzam bilgiler var. Bunun için yapmanız gereken tek şey kanalıma abone olmak ve bugün Thanos hakkında bilinmeyenler videosu koyduk. Aslında Thanos kim? Ne gibi travmaları var? Bunların hepsini öğrenmek istiyorsanız Thanos hakkında bilinmeyenleri de izleyin derim. Çünkü ona belki de bazı hak verdiğiniz noktalar da olabilir. Kendinize iyi bakın. Yarın yeni videoda görüşmek üzere. Bye. Hawkeye nerede mesela? Nerede Hawkeye? Kaptan Amerika tam böyle Thanos'a direndiği yerde arkada Hawkeye varmış. Yok maymun yani. Öyle bir şey yok. Orada Hawkeye Mawkeye yok arkadaşlar. Onu unutun lütfen.